Cenab-ı Hak bizleri dünyadan zühd, takva ehli olup yüz çevirip, yani dünyadan yüz çevirmek, hocam ne yapalım şimdi, neyimiz varsa yoksa hepsini verelim mi? Hayır efendim. Kendini fakir etmeyecek. Bir senelik çoluğunun çocuğunun rızkını kenara ayıracaksın. Kimseye muhtaç olmayacaksın. Olmayacak kadar malını ayıracaksın. Sonrasını infak edeceksin. İşte bizim dinimiz budur. Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh çok hastalandı Mekke-i Mükerreme'de. Dedi ki ya Resulallah, izin verseniz de malımın hepsini infak ediyorum. Çünkü benim bir tane kızcağızım var. De o da zaten evlendiği adamdan geçinir. E, mala mülke ihtiyacı yoktur. Efendimiz buyurdu ki olmaz ya Sa'd. İzin vermedi. Ya Resulallah üçte ikisini, Efendimiz sustu. Susması efendim olumsuza işaretti. Ya Resulallah üçte birini deyince Efendimiz ne yaptı? Ona müsaade etti. Malının üçte birini e, vasiyet edebildi. Üçte ikisi bak varislerine kaldı. Gene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir kimsenin varislerini zengin bırakması fakir bırakmasından daha hayırlıdır. Yani mal kaçırmak, öleceğini anladın, hastalandın, ne bileyim efendim şu malları hadi oraya dağıtayım, buraya dağıtayım, satayım, efendim şunun üstüne yapayım, bunun üstüne yapayım da oğullarım, evlatlarım bundan hanımım faydalanmasın diye mal kaçırmak dinimizde yasaklanmıştır. Dolayısıyla üçte birini vasiyet edebiliyoruz, vakfedebiliyoruz, efendim bağışlayabiliyoruz. Onun dışında üçte ikisi varislerin malı olarak kalıyor. Yani diyeceğim o ki kendimizi muhtaç etmeyeceğiz ama ondan fazlasını da mutlaka infak edip dünyaya kıymet vermeyeceğiz. Belki dünyamız, efendim malımız, paramız çok olacak ama ve lakin onları kalbimize sokmayacağız, sevmeyeceğiz. Çünkü hubbu dünya ra'su kullu hati'e. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Böyle bileceğiz. Dünyayı sadece bir araç, bir gereç, efendim adeta böyle kullanılan bir bozuk para gibi görüp dünyayı kullanacağız. İşimiz kadarını halledeceğiz. Sonrası dünyaya bir değer vermeksizin efendim ne yapacağız? İbadetlerimize yöneleceğiz.